Aa, gitme buradan şarkısını söyleyelim.
Tamam. Gitme buradan.
Sen beni takip et, tamam mı?
Ya. Gitme buradan.
Gitme buradan.
Hayır sen e, ben bir tanesini söyleyeceğim, sen bir tanesini söyle. Gitme buradan.
Sen olmadan
Ben asla yaşayamam.
yalvarıyorum.
Gitme buradan.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Seviyorum
Yalvarıyorum.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kamera düştü. Zeynep kameraya gel bari. Evet. Önce ben şarkı söyleyeceğim. Sonra Zeynep kendi kendine şarkı söyleyecek. Yani bildiğimiz şarkılardan. Şimdi ben başlıyorum. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usur usur yanıma yanaşıyor. Oyna. Ben de misketaydı ayna. Özlü sırtım hali. Bildiğim şarkı söyle. Ama kamerada.
Tamam.
Gel.
Fıstık seni severim, fıstık fıstık seni severim, fıstık fıstık seni sevdim, fıstık fıstık sevdiğim fıstık fıstık.
Seni seviyorum artık gel. Ömrümün içi, meleğimin içi. Seni özledim artık gel. Başka bir tane söyle.
Ama benim de söyleyeceğim. Gitme buradan seni sevdiğim artına.
Ya kameraya doğru dön çocuğum.
Gitme buradan seni seviyorum inan. Sendin onu düşümde buldum. Her şeyin ama bir şartla.
Çık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Son şarkımız geliyor. Size beraber.
Evet, beraber.
Şimdi
Ben hangisini alayım?
tamam, be, beni önce ben söyleyeceğim, sonra sen devamını söyle.
Geliyor.
E, e.
Bekle dur. Benim, benim sö- bir tane ben söyleyeceğim, bir tane sen söyleyeceğim.
Efendim.
Efendim işitmedim.
Efendim üşütmedim.
Bana bir şey mi dedin?
Bana bir şey mi dedin?
İki orta bir sade.
İki orta bir sade.
Haydi bana müsaade.
Haydi bana müsaade.